Çok sağ olun. Sayın Hocam.
İyi misiniz? Sağlığınız nasıl?
Çok iyiyim. Ameliyat olacağımız zaman ailem işte kardeşlerim İstanbul'dadır. Ee, kızımın biri Ankara'da, biri Ordu'da. Hepsi telaşlandılar yani işte Rize küçük yerdir efendim. Ee, Ankara Hacettepe'den randevu aldılar bize. İstanbul Memorial'dan e, randevu aldılar. Yeter, ben burada olacağım. iki bin yirmi üç Ocak ayında e, raporlu olan kalp ilaçlarımı yazdırmak için aile hekimim Ertem Memiş'e gittiğimde ilaçlar yazdıktan sonra bana e, kanser taraması yaptırıp yaptırmadığımı sordu. Ben de yaptırmadığımı, herhangi bir şikayetimin olmadığını söyledim. Olsun hocam, yine de yaptır dedi. Ben de doktorumuzu kırmama adına yaptırmaya karar verdim. Bana bir kit verdi, kanser tarama kiti. E, bunu, bu taramanın nasıl yapılacağını anlattı.
Kitin içinde ilaçlı solüsyon içeren bir tüp ve kasetimiz mevcut. Büyük abdest temiz ve kuru bir kenara yapılacak öncelikle. Sonra test kitinin içindeki kaset düz bir yere konulacak. Tüpün içindeki çubuğu büyük abdestin beş altı farklı noktasına batırıp çıkarılacak. Tekrar tüpün içine ilaçlı solüsyona değecek şekilde konulup iki dakika boyunca güzelce çalkalanacak. Tüpün sivri kısmı şöyle eğince basit bir şekilde kırılıyor. Ucunda ufak bir delik açılıyor. Ufak delik kasetin başındaki ufak yere üç damla damlatılacak ve on dakika beklenecek. Test sonucu bu şekilde burada kırmızı bir şekilde belli olacak. Bir veya iki çizgi suretiyle. Bir çizgi görünürse gaitada gizli kan mevcut değil demek. Ama iki çizgi görünürse gaitada gizli kan var demek.
Akşam eve gittiğimde taramayı yaptım, e, testi yaptım. Sonucun pozitif olduğunu gördüm. Bunun pozitif çıkması kanser olduğumuz anlamına gelmez. Ancak e, dışkıda gizli kan tespit edilmiştir. E, araştırılması gerekir. Söyledim. E, oradan arayarak ilgili arkadaşlara, sağlık çalışanlarımıza yönlendirildi. Burada yapılan tetkikler sonucunda ve kolonoskopi sonucunda kalın bağırsakta kitle olduğu tespit edildi. Gastroenteroloji cerrahı e, Sayın Zehra Zeynep Keklikıran e, kısa sürede ameliyat olmam gerektiğini söyledi. E, bunun için gerekli tetkikler e, yapıldı. E, gerekli poliklinik muayeneler yapıldı. Başarılı bir ameliyat geçirdim. E, şu an kendimi çok iyi hissediyorum. İnsanlarımıza, yurttaşlarımıza şikayeti olsun olmasın mutlaka kanser taraması yaptırmalarını öneriyorum.
Ben bunun faydasını gördüm ve bana doktorum şunu söylemişti. Altı ay daha geç kalsaydım bunları sizinle hiç konuşmayacaktım. Aile hekimimizin payı çok büyük. Ee, beni ameliyat eden doktorumuzun payı çok büyük. Ee, kendilerine çok teşekkür ediyorum. Herkesi kanser taraması yaptırmaya kendilerini davet ediyorum. Herkes kanser taramasını yaptırsın. Yani şikayetim var yok beklemesin. Mutlaka kanser taraması yapılsın. Hastalığım sürecinde çok yakın ilgisini gördüğüm bütün sağlık çalışanlarına sonsuz teşekkürler ediyorum.
Mart ayı kolorektal kanseri farkındalık ayı. Bu vesileyle e, önceki dönem yirmi altı ay önce ameliyat olan, sağlığına kavuşan e, ve sağlık hizmet sunumundan, Rize'nin sağlık imkanlarından bize övgüyle bahseden e, abimizle beraberiz. Kendisi çok mutlu ve bu e, sağlığını kazanmasını da aile hekiminin uyarısıyla yaptırdığı gaytada gizli kan testine ve sonrasında yaptırdığı e, kolonoskopi tetkikine e, bağlıyoruz. E, biz e, kanser konusunda özellikle geç kalmamayı öneriyoruz. Erken teşhisin hayat kurtardığını özellikle tüm e, halkımıza söylüyoruz. E, çünkü biz halkımızı seviyoruz ve halkımızın sağlığı bizim için çok önemli. Bu amaçla da e, bizim özellikle Sağlık Bakanlığı olarak uygulamış olduğumuz, bilhassa kolorektal kanserde elli yaştan sonra ücretsiz uyguladığımız gaytada gizli kan testinin önemini bir kez daha bu ay vesilesiyle vurgulamak istiyoruz. Lütfen aile hekimlerimize başvuralım. Özellikle elli yaş yetmiş yaş arasında bu gaytada gizli kan testini yaptıralım. Pozitiflik saptarsak da kolonoskopi tetkikinden kaçınmayalım.
İnşallah ziyaret edeceğim sizi.
Her zaman başınızın üzerine kapı açık.
Çok sağ olun.
Görüşürüz. Çok sağ olun.
Hayırlı akşamlar.